Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Pakistan halkını kandırmaya çalıştı. Pakistan'daki Çin Büyükelçiliği İslamabad'da özel konferans düzenleyerek Çin rejiminin yıllardır Doğu Türkistan'daki Müslüman halka yönelik sürdürdüğü sistematik soykırımı örtbas etmeye çalıştı. Pakistan Çin Büyükelçiliği resmi internet sayfasında yer alan bilgiye göre Pakistan'daki Çin Büyükelçiliği on sekiz Mayıs'ta İslamabad'da sözde Xinjiang'daki gelişme ve değişimlere Pakistan perspektifinden bakmak temalı özel bir konferans düzenledi. Konferansta konuşan Çin Büyükelçisi Xi Yuanqiang, Çin'in Doğu Türkistan'da yürüttüğü soykırım suçlarını, özellikle de Müslümanlara karşı dini kısıtlamalarını örtbas ederek Pakistan kamuoyunu kandırmaya çalıştı. Çin Büyükelçisi Doğu Türkistan hakkında sözde Xinjiang'daki Müslümanlar tam anlamıyla bütün dini özgürlüklerine sahiptir. Xinjiang'da yirmi dört binden fazla cami bulunmaktadır ve Müslümanlar istedikleri şekilde dinini özgürce yaşamaktadır. Xinjiang Müslümanları hac ve diğer dini vecibelerini yerine getirme konusunda hiçbir engelle karşı karşıya gelmemektedir. Bu noktada bölgeyle ilgili servis edilen haberler asılsız ve Xinjiang'ın kalkınmasını engellemek için ortaya atılan yalanlardır ifadeleriyle soykırımı örtbas etmeye kalktı. Konuyla ilgili Pakistan'da faaliyet gösteren Ömer Uygur Vakfı Başkanı Sayın Ömer Han Uygur, röportajımızı kabul ederek Çin için çalışan Uygur Çin Derneği Başkanı Muhammed Nasir Khan, Azimiyen ve diğerlerinin de etkinlikte konuşma yaparak Çin propagandasına uyduğunu ve Çin'in Doğu Türkistan'daki Müslümanların dini özgürlüğe sahip oldukları propagandasına alet olduklarını dile getirdi. Halbuki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui bu yıl yedi Mart'ta düzenlenen yıllık Çin Halk Kongresi ve Çin Siyasi Danışma Konseyi'nde gazetecilerin sorularını yanıtlarken İslam'ın Çinlileşmesi Xinjiang'da kaçınılmaz bir eğilimdir çıkışıyla soykırımın devam edeceğinin sinyalini vermesi uluslararası toplumun tepkisine neden olmuştu.
Çin rejimi hükümetinin sistematik baskıları ve asimilasyon politikaları ile Doğu Türkistan'da topyekün bir halk asimilasyon ve soykırıma uğramaktadır. Milli, dini, siyasi ve kültürel olarak Doğu Türkistan'da Çinli olmayan tüm Türk kökenli milletler bu baskının kurbanı olmaktadır. Doğu Türkistan'da ağır insan hakları ihlallerinden aşmış soykırım derecesine ulaşan, her geçen gün dünya kamuoyunun daha çok gündemine gelen Uygur meselesi küresel bir sorun haline geldi. Etnik ve kültürel ayrımcılığa ve ciddi insan hakları ihlallerine maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Öte yandan ortaya çıkan resmi verilerse Çin Komünist Parti idaresinin kültürel ve etnik soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında milyonlarca insanı yasa dışı bir şekilde alıkoyduğunu gösteriyor. Fakat Çin hükümeti toplama kamplarında ve cezaevlerinde insanlık dışı şartlarda tutulan Uygur Türklerinin durumuna dair tüm verileri dünya kamuoyundan gizlemeye ve soykırımı yalanlamaya çalışıyor. Çin, Rusya'ya silah yardımı yapıyor. Birleşik Krallık Savunma Bakanı, istihbaratın Çin'in Rusya ile savaş teçhizatı konusunda işbirliği yaptığına, Ukrayna'daki savaşta kullanılması için silah yardımı yaptığına dair belgeler olduğunu belirtti. Birleşik Krallık Savunma Bakanı Grant Shapps, Çin'e Ukrayna'ya karşı savaşında kullanması için Rusya'ya ölümcül silah yardımı sağlamak veya sağlamaya hazırlanmakla suçladı. Bakan Shapps, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Londra'da düzenlenen bir savunma konferansına katıldı. Shapps toplantıda istihbaratın Çin'in Rusya ile savaş teçhizatı konusunda işbirliği yaptığına, Ukrayna'daki savaşta kullanılması için silah yardımı yaptığına dair belgeler olduğunu bildirdi. Shapps ayrıca bugün Rusya ve Çin'in Ukrayna'da kullanılmak üzere savaş teçhizatı konusunda işbirliği yaptığına dair kanıtlarımız olduğunu açıklayabilirim ifadelerini kullandı. Uzmanlar Çin'in potansiyel olarak Rusya'nın Ukrayna'daki ordusunu doğrudan desteklemeye geçtiğini bildiriyor. Araştırmacılar, Çinli şirketlerin ise Rusya'nın savunma sanayisini sürdürmek için ihtiyaç duyduğu önemli bileşenleri sağladığını aktarıyor. A B D, Çin'in şirketlerinin Rusya'nın savaş çabalarını desteklemesi halinde ikincil yaptırımları da içerebilecek sonuçlar konusunda uyarmıştı.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.